Make More oynuyorum. Böyle az yer kaplayan oyunlar istiyorsanız böyle Make More'u seçebilirsiniz. Şey oyunu mesela bu. Bir tane fabrika var. Ya onu geliştirmeye çalışıyorsunuz galiba. Tam ne olduğunu bilmiyorum ama öyle bir şey. Böyle ekrana dokundukça şey yapıyor. Ekrana dokundukça, evet işte öyle. Tamam. Karakter alabiliyorsunuz yani tek şununla oynamıyorsunuz. Bu oyunda çok fazla şey yapabiliyorsunuz. Çok fazla şey. Karakter alabiliyorsunuz. Buradan da alamıyoruz galiba, biz fakiriz. Aha bak. Şöyle buraya giriyorsunuz. İstediğinizi alıyorsunuz. Altta şeyleri var, güçleri falan var. Şöyle bak 3 3'te 3'te şu yarım lan yaşlı amca işi ama alacağız, Allah Allah. Bu da kötüymüş. Bak şu iyi, bir de şu iyi. Şunu alalım. Geldiler. Buradan geliştirebiliyorsunuz. Şu daha hızlı yapıyor, görüyorsunuz sağ taraftaki adam. Böyle kutular var. Bunu alabiliyorsunuz böyle. Müzik dinlerken daha hızlı yapıyorlar. Çok iyi. Hemen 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 hemen. Ben yeni karakter alacağım şuradan hemen. Şu. Aynen 200 lira dolarmış. Fazla. Fazla, cidden fazla. Şöyle açalım kutumuzu, bakalım ne geliyor. Kahve. Kahve de ne yapıyordu? Bunu hızlandırıyor galiba. Ne yapıyor kahvenin ne işe yaradığını unuttum. İyi, şu an iyiyiz. Hemen şu bitince yeni karakter daha alacağım. Oyun böyle yani arkadaşlar. Çok şey yok oyunda.
Aa, alanımız çok para istiyor. Şöyle geliştirelim o zaman. Karaktere bakalım kutudan ne geliyor. Tişört geldi. Bundan karakterler hızlanıyor. Yani çoğu şeyde karakter hızlandırıyor zaten. Hemen hemen hemen. Aha, yeni şeye geçtik. Kuru kafa şey yapıyoruz. Taştan. Para var şurada, alalım. Bunu biraz daha yavaş yapıyorlar, görüyorsunuz arkadaşlar. Ne kadar yeni şey gelirse o kadar yavaş yapıyorlar. Of, of. Aynen şey geldi. Güzel güzel, yeni karakter alabiliyor muyuz? Aynen alabiliyoruz. Şunu alın bak, bu da iyiymiş. Aynen aynen aynen, çok güzel. Şu çok yavaş yapıyor yeni gelen ya. Şöyle şunu kutuyu açalım bakalım. Şey geliyor. Tık. Aynen, bu daha hızlı getiriyor galiba. Şunun masayı da güçlendirebiliyorsunuz. Sonra başka yerlere açabiliyorsunuz. Geçiş yapamıyorum tabii şu an. Bir şey almaya gerek yok ya. He, dur dur şöyle masasını güçlendirebiliyoruz. Ha, bundan masasını onun da masasını güçlendiriyoruz galiba ya. Şu masaları güçlendirmek arkadaşlar daha fazla şey almamıza yarıyor. Daha fazla şey koymamıza yarıyor yani. Daha fazla şu ürettiğimiz eşyadan koymamıza yarıyor. Çok yavaş yapıyorlar ama. Hemen verelim parayı. Zaten bir 3 tane falan yapınca direkt şey geliyor. 50, 90 lira, 100 lira geliyor. Şu an hızlı geliştik sanki ama bilmiyorum tabii. Siz daha hızlı gelişebilirsiniz. Ben bu oyunu tanıtmak amacıyla şey yaptım. Karantina günlerimizde oynamamız için ya da kötü telefonlar için bu oyunu gösteriyorum arkadaşlar.
Hadi be, çok yavaş yapıyorsun. Hadi yavrum. Aa bak şuraya bir şey gelmiş. Şöyle şunu hangisini seçelim? Mavi seçelim bakalım. Açıl susam. Para. <laughs> Yeni karakter alacağım ben. Şöyle iyi bir şey. Şu an en iyi, en iyi karakter bu. Alalım. Bu şöyle bak. Bu dediğim gibi diğer yere geçmemizi sağlamıyor. Bak şu çok hızlı yapıyor en sağdaki. En sağdakiyle en soldaki çok hızlı yapıyor. Üst köşelerdekiler. Karakter geliştiririm. Şunu geliştireyim ben. Of, şimdi civat üretiyoruz. Gördüğünüz gibi çok uzun sürüyor bu. Şunu sana verelim. Ne var? Şu geçiyor, hemen alalım. Ne geldi? Bu ne? Para. Para veriyor. Çok güzel. Daha fazla para veriyorsa hemen. Oo. 1200 1200 alıyoruz iki tane yapınca, müthiş. Ya şu ortadaki iki tane yapınca 1200 alıyorduk. Lastik üretmeye geçtik. Şimdi çok fazla alıyoruz. Vay be. Hemen yapalım, hemen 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 hemen. Şöyle yeni karakter mi alsam? Aynen ya, yeni işçi alayım. Oğlum hiç kimse iyi değil ya. Alalım şunu. Bak hiç mutlu değiller bazıları. Ha, şu kutu varmış, hiç görmedim kutuyu. Speed verdi, hız verdi. <laughs> Speed. Çok güzel. Hemen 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 hemen. Çok güzel. Hemen yapalım şunları.
9000 geldi lan, ne oldu az önce çok fazla geldi. Yeni karakter alalım. Hiç kimse yok ama şunu alayım. Çok yavaş bir oda. Şöyle ne geldi hemen bakalım. Artı 5 geldi, çok güzel. Daha fazla güçlendirelim şeylerimizi. Masalarımızı. Hı. Aynen, şu an gökkuşağı yapmaya başladık. Gökkuşağını da bile yapıyormuşuz. Ah. Bak şu sol üstteki çok yavaş yapıyor. Ben şuna vereceğim. Para geldi. 2350 geldi. Şöyle vereyim sana çünkü sen aşırı yavaşsın. Bazılar çok yavaş yapıyor ya. Şöyle hemen alalım şunları. Geçelim tekrar fabrikamıza. Şu diğer fabrika ne zaman açılacak çok merak ediyorum ya. Çok para gelecek galiba. Bakalım. Müthiş. Zincir ya ama kilit yapıyoruz bak şimdi. Son kilidimizi de bir kere yapalım abi. Bitsin videomuz. Neyse yeter. Hoşçakalın arkadaşlar. Koronadan korunun, çok yaklaşmayın. Bay bay.